Today was a dark day in the history of the United States Capitol.
This is Banana Republic crap.
I know that everyone here will soon be marching over to the Capitol building to peacefully and patriotically make your voices heard.
Amerikan sistemi kendi vatandaşlarına hep kendisinin başkalarından daha üstün bir ülke olduğunu aşılar. Dış dünyaya da bunu gösterir. Dün üstün falan olmadıklarını, demokrasi bağlamında tam bir üçüncü dünya ülkesi olduklarını gördük.
Meanwhile, up on the steps of the backside of the Capitol, we're seeing protesters overcome the police. The police are now running back into the Capitol building. We have cheers from the protesters that are watching behind the scenes. This is incredible.
Kongre binası basıldı, silahlar çekildi, senatörlerin ofisleri ele geçirildi. Amerika Birleşik Devletleri Orta Doğu ülkelerinden beter hale geldi. Amerika'ya birilerinin demokrasi götürmesi gerekiyor. Türkiye olarak Amerika'da yaşananlardan dolayı çok endişeliyiz ve Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşanan gelişmeleri endişeyle takip ediyoruz. A B D'de demokrasinin tüm kurum ve temayülleriyle bir an önce işler hale geleceğine olan inancımızı koruyoruz.
I found very interesting Turkey, which is not necessarily uh, an enemy of the U S or anything like that, though there have certainly been strong disagreements, uh, particularly in recent years, uh, with President Erdoğan at the helm. They released a statement saying, we invite all parties in the U S to temperance and common sense. We believe that the U S will overcome this domestic political crisis and maturity, and we recommend that our citizens in the U S stay away from crowded places. Jake, this is exactly the kind of language that we are used to reading in a U S press release to American citizens who might be in a city in the Middle East during a crisis or a riot of this nature. It is astonishing to see this sort of language being used by a country like Turkey, warning its citizens of the dangers, uh, of walking around the, the United States Capitol.
Donald Trump, Beyaz Saray manzarasında yaptığı konuşmasında bir kez daha kazandığını ilan ederek taraftarlarını sokağa çekti. Konuşmasında hep birlikte Amerikan Kongre binasına yürüyeceklerini söyleyerek fitili ateşliyordu. Çoğunluğu beyaz ve yaşlı insanlardan oluşan sokaktaki Trump yanlılarının hepsi ayrı bir telden çalıyordu. Sosyalizm düşmanları, kürtaj karşıtları, olmayan düşman antifa ile mücadele edenler, aşı karşıtları, virüse inanmayanlar. Açıkçası kazanma yolları tamamen tıkalı bir liderin peşine takılan bu kitlenin daha çok görkemli bir veda ettiği izlenimini uyandırdı ilk saatlerde bende. Hiçbirimiz içlerinden birkaçının Amerikan Kongre binasına girebileceğini hayal dahi edemezdik.
At this hour, Our democracy is under an unprecedented assault. I call on President Trump to go on national television now to fulfill his oath and defend the Constitution and demand an end to this siege.
Sonuçta bu şehirde ilk kez protesto olmuyor. Bu şehir daha büyük sokak olaylarını yaşadı. Polis kimi nasıl kontrol edeceğini normalde çok iyi biliyor. Belli ki Trump göstericilerin yolunu önce açmış, iş abartıya gitmeden kongre binasını polis eliyle boşalttırmıştı. Ayrıca unutmayın ki beyaz göstericilere daha fazla müsamaha tanındığı tartışılmaz. Amerikan polisinin gözünde beyazlar her zaman daha eşit sonuçta. Öyle birileri izin vermeden koskoca kongre binasına giremezsiniz. Buna emin olun. Trump hırslı bir adam. Pislik yapmadan gitmek istemedi. Son ana kadar direndi. Akıllara kazınmak istedi. Başardı da. elli yıl unutulmayacak olaylar yaşandı.
I know your pain. I know you're hurt, but you have to go home now. We have to have peace. We have to have law and order. So go home. We love you. You're very special.
Göstericiler polis tarafından binaya alınarak bir anlamda Trump ve tabanının gazı alındı. Sanki büyük işler başarıyormuş, binayı ele geçiriyorlarmış zannettiler. Ama birkaç saat içinde kendi aralarında buradan kaçalım, kaldıkça işler kötüleşiyor, bizi silip süpürecekler diye konuşmaya başladılar. Kısa süre sonra böyle yapa yapa kalabalığı Kapitol'den uzaklaştırdı polis. Bir iki saat içinde bırakın merdivenleri, önünde bahçeye ulaşmak bile hayal oldu. Göstericileri adım adım iterek binayı korumaya aldılar. Kongrede yarım bıraktığı oy sayma işlemine kaldığı yerden devam etti. üç yüz altı seçiciler kurulu oyu alan Demokrat Partili Joe Biden karşısında iki yüz otuz iki oy alan Başkan Trump seçimleri kaybettiğini, seçim sonuçlarına inanmıyorum ama görevimi Biden'a teslim edeceğim diyerek kabul etti. Yenilginin kesinleşmesi ve başkan seçilen Joe Biden'ın yirmi Ocak'ta göreve başlayacak olması Trump'ın kamuoyunun seçim sistemine inancını baltalayarak Amerikan demokrasisine verdiği hasarı azaltmıyor. A B D'de birçok eyalette halk evlerinde oturmuş, Washington'da olan biteni izliyor.
Dedim ki Amerika çok yaşayamaz. iki bin yirmi yılında yıkılması başlar. Yahudi servetini Amerika'dan Çin'e taşıdığı an eyaletler arası kavga çıkaracak. Bunu ben Filistin kitabına da yazdım. Yani iki bin ikideki kitaba da yazdım. Ben çok vergi ödüyorum, az hizmet alıyorum gibi kavgalar başlatarak Amerika'yı üçe veya beşe bölecek Yahudi. Onu süper güçlükten çıkarıp yerine Çin'i oturtacak. Yahudi kısa vadeli plan yapmaz, uzun vadeli plan yapar.
Bu tabloya göre ülke genelinde gösterilen yaygınlaşmamış olması nedeniyle akıllarda sadece Trump'ın demokrasiyi baltalama girişimi olarak kalacak. Ancak asıl ironi ise Trump'ın resmi Twitter hesabından kongre binasında bulunan herkese barışçıl olmaları çağrısında bulunuyorum. Unutmayın, biz hukuk ve düzen partisiyiz. Hukuka saygı duyuyoruz sözleriyle verdiği mesaj oldu. Zira halkı kongreye sokan Trump'ın ülke genelinde istediği desteği göremeyince kendisini demokrasi çağrısı yapan başkan konumuna taşımak istediği görülmektedir. Bu çabaları elbette A B D halkı da değerlendirecektir. Ancak Trump bu tavrıyla partisini kaybettiği gibi işi uzattıkça seçmen kitlesini de tamamen kaybedecektir.
Today was a dark day in the history of the United States Capitol. But thanks to the swift efforts of U S Capitol Police, federal, state, and local law enforcement, the violence was quelled. The Capitol is secured, and the people's work continues. Violence never wins. Freedom wins. And this is still the people's house.
This is banana republic crap that we're watching happen right now.
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.